Arkadaşlar Süheyla bugün arkadaşındaydı. Şimdi Süheyla'yı almaya gidiyorum.
Ah, saat kaç oldu? Canıma tak etti.
Gece vakti diyeceksiniz ki ne işi var? Yani normal bir şey bu.
600 metre sonra Vatansever Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Aslında gece değil, daha saat 8 bile değil.
Evet. Henüz yeni karardı hava. Ama kış şeyleri geldiği için tabii ki gece gibi duruyor. Okul çıkışı arkadaşına uğradı arkadaşlar. Biraz takıldı. Şimdi de tabii bu saatte şey bulamayacağına göre Ego, biz de onu almaya gidiyoruz.
Ya bana ne? Ben niye alıyorum sürekli bunu?
Abi olmak kolay bir şey değil.
Ya.
<laughs> Kardeşi olanlar anlar.
Ben ne güzel sıcacıktım evde.
Bu arada yağmur yağıyor arkadaşlar. Artık kış yüzünü göstermeye başladı. Bizim burada da biliyorsunuz havalar serin.
Vatansever Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Tamam.
Evet, yolu bildiriyor bu arada. Neyse arkadaşlar. Süheyla'yı aldıktan sonra çekime devam edeceğim.
Hadi bakalım.
1,6 kilometre.
Tıkandı.
Evet kaçak, nasılsın?
Kaçak mı?
Evet.
Çok kaçak sayılmam. Ne?
<laughs> Okul çıkışı arkadaşındaydı arkadaşlar. O yüzden biraz takıldı.
Evet.
Biz de abisiyle aldık. Abisi biraz söylense de kızsa da işte.
Yani yetmez mi? Bıktım. Yeter.
Ne yaptım ya?
Senin evin yok.
<laughs> Neyse olur arada abisi.
Kaybolduk, kaybolduk hey.
Evi yok.
<laughs>
Kaybolmayız, buluruz yolu.
Bura nere be?
Ben rastgele gidiyorum aşağı gidiyor diye bu yol.
Oğlum aynı yere çıkar bence. Merak etme, sadece yavaş git. Çünkü yağmurdan dolayı yollar kaygan.
Yavaş yavaş.
Şöyle 589 buradan geçiyorsa bura nere?
Bil bakalım bura nere?
Bilmiyorum.
Kars'ta. Tamam, bulduk yolu işte.
Ben görmüyorum.
İşte bu kadar, bu kadar. Evet Süheyla'cığım, nasıl geçti? Eğlendiniz mi arkadaşınla?
Zor. <laughs> Evet. Yemek yapmayı öğrendim.
Ne?
Yemek yaptınız, ne yaptınız?
Domates sosu, patates.
Domates.
Domates. Ha, şu benim sana yaptığımdan mı?
Evet.
Biberiniz falan var mıydı bari?
Hayır. Ve bunu çok geç söyledi.
Yine
Ben şimdi yeni olduğu için şey yok. Rendesi yok.
Hı hı.
Sarımsak rendeli. Sen rendesi var. Ona domates doğradım. Rendeledim.
Sarımsak rendesiyle domates rendeleyeceğini ince ince doğrasaydın da ya domatesi.
Bilmiyorum. Aklıma gelmedi. Sonra baharat var mı dedim. Tuz var dedi. Dedim teşekkür ederim.
Tamam yeter.
Çok lazım. Sonra ne yaptım? Tuzu kattım. Biberi varmış, sonradan keşfettik.
Hı hı.
Toz biber. <laughs> Onu kattık. Sonra normal biber doğradım. Sonra içine onu salça kattım.
Hı hı.
Baktım toz biber çok atmışım. Çok acı.
Hı hı.
Sonra patatese de tuz attım. Buna tuz atmamışsın deyip.
Tuz çorağı yemişler belli.
Sonra tuzlu ve
<laughs>
O hiç tuz çorabı olmadı.
acı bir.
Acı da çok değildi.
Hı.
Yani acı tadı geliyordu ama o kadar değildi. Yedik bir şekilde.
Ha, iyi. Arkadaşlar çok sallanıyor, o yüzden evde devam edeceğim.
Evet yani yollar çok kötü burada.
Kaçak yürü, yağmura yakalandık, yürü. Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Niye bana kaçak diyorsun?
<laughs> Bu arada evin önüne geldik.
<laughs> Acı Yağmur değmedi.
<laughs> Ağacın altında yağmur yok.
Sevmiyorum ben yağmuru.
Yürü yürü.
Kafasında da şapkası var.
Ne yapsın? Sonbahar, yağmur, kış.
Ama güzel, seviyorum böyle havaları.
Evet.
Aa. Arkadaşlar. Ne yapıyor?
Öt. Oğlum.
Bensiz gününüz nasıldı?
Güzeldi.
Ne? <laughs> Özlediniz mi?
Mükemmel.
Diyecektim özlememişsiniz.
Özledik özledik, yürü.
Hiç.
Yokluğun aranıyor.
Yok.
Sağ ol. Hiç mi özlemedin?
Hayır. Ya yok öyle bir şey ya.
Özledim. <laughs>
Ayıp ya. Ben size böyle mi yapıyorum? Evet. Olabilir. Ama ben küçüğüm, tamam mı? Gerçek küçüğüm değil miyim?
Boş yapma.
O.
Evet, içerideyiz. Çıkar o çorapları.
Benim suçum yok.
<laughs> Kirletmişsin bilmem artık.
Ne?
Çıkar.
Ben yapmadım.
Evet çıkar.
Hayır.
Hay benim çoraplarım daha güzel.
Kırmızı. <laughs>
Alt tarafı beyaz çorap giydim. Çok yanlış günde giymişim.
Tamam annem, çorapların kirli ya, o yüzden dedim çıkar öyle geç diye.
Sen bir tık beni istemiyor musun?
Ne alakası var?
Anneanneme mi taşınayım yani, ne? O da beni kapıya koyar 2 gün sonra.
Annenen sana 2 gün bile katlanmaz. Annenen kimseye katlanmaz. 2 gün sonra kapının önüne garanti koyar seni.
Deme öyle, aradı bizi.
Ben bunu yemeyeyim mi?
Arıyor yani en azından.
Ben bunu yemeyeyim mi?
Canım annem.
Nereye gidiyorsun? Hı?
Evet, aşk başladı.
Sen beni özlemedin mi ya? Hiç mi özlemedin? Çok ayıp yaptın.
Arkadaşlar öpücük sesini duydunuz mu? İnsan kızını özlemez mi? Şöyle ışığı yakayım.
Niye biraz önce hayır dedin o zaman?
Hayır demedim ya.
Sensiz güzel gün müydü? Gün, bensiz güzel gün evet.
Hayır ya, sen sordun ben de öylesine konuştum yani. Ben tabii ki özledim seni.
O özlemedi, ben buna inanıyorum. Özlemez ki abim beni. Bıkmıştır o benden artık. Biraz önce beni almaya geldi. Şimdi bana diyecek ki ego kartını boşa mı çıkarttın? Değil mi?
Bu saatte abin seni orada bırakmaz. Normalde tabii ki.
Normalde tabii ki bırakır.
<laughs> Hayır ya.
Ama
Normalde tabii ki vaktinde evde oluyorsun ama bugün bir ayrıcalıktı yani.
saçmalama.
Tamam.
Diyorum.
Ve bu saatte seni tabii ki yollarda tek başına bırakmayacağız.
Geleceğimi kim söyledi?
<laughs>
Yalan. Gofret de kaçırmayı düşünüyorum bu arada, biliyor musun? Gofret de alıp kaçacağız.
Abin yine gofreti çileden çıkarttı.
Peşimizden gelir bu sefer.
Bak şimdi yine gofret çileden çıktı.
Gofret yıkılıveriyor.
Arkadaşlar bakın. Çok üstüne gidince ısırmaya geçiyor.
Bak.
Bir tatlı.
Ben bu saçı düzleştirdim biliyor musun?
Kışın saç düzgün durmaz ki, yağmur, ıslaklık.
Düzleştirdim. Ya değmedi bile. Gerçekten değmedi. Şapkamı kapadım bile.
Terlemişsindir.
Buram mı?
Şuna bak, düşmanıyım sanki ya.
Bilmiyorum. Oğlum sen çileden çıkarıyorsun ama hayvanı sen bir şey yapıyorsun, tahrik ediyorsun ya kendine saldırtmak için.
Bak bak. Bile bile Bu nasıl bir ısırma tarzı ayı? Hı? Al.
Ay Yogi.
Gideceğim hadi.
Düştü. Ayağa bak, arka ayağa.
Aa, acıyor. Aferin hadi. Git lan. Bırak lan. Bırak. Vallahi.
Sabah ne oldu biliyor musunuz? Düştüm bunun yüzünden yataktan.
Nasıl ya?
Bunu çıkaracağım diye odadan.
Kim? Düşse böyle mi olur anne, yalan ya.
Merdivenlerden.
İki adım bir yer yuvarlanmıştır.
Tamam da niye çıkarıyorsun? Bırak yatsın yatağında.
Abi bana orijinal iPhone kablosu almak ister misin?
Neyi?
Orijinal iPhone kablosu.
Çıkar kızım, odada bırakma sakın bunu.
Bir şey diyeceğim.
Gofret.
Ben yedirtmediysem sen de yedirtme.
Kabloları kemirmeyi bırak.
Bir ses geldi.
Duydun mu beni?
Evet.
Onu bebekken yapıyordun, şimdi yapmaman gerekiyor.
Senin mesela montunu ben buraya koydum. Sabah turuncuyu.
Şşş, seninle konuşuyorum.
İplerini kemiriyordu.
İpi yok ki.
Odada bırakmıyorsun bunu.
Şşt Yogi. Ya şuna bak.
Yani istiyorsun.
Şuna bak. Şuna yiymiş hadi yiymiş. Yiymiş hadi.
Ay, pardon. <laughs> Merhaba. Orada bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok.
Görmüyorsun.
Görmüyor, görmüyor.
Görmüyorsun. Orada öyle bir şey yok. Hayal görüyorsun. Sen benimle kafamı buluyorsun.
Aa! Çık dışarı!
Bu ne? Kızım sen niye kirli sepetine atmıyorsun çamaşırlarını?
Sepetim yok.
Aşağıda var.
Alırım sonra.
İstersen bir odana bir tane de kirli sepeti koyayım.
Keşke. Ne oldu? Bak bak kaçamıyor.
Gofret'in burayı neden sevdiğini anlıyorum. Çünkü çöplük gibi.
Ayıp.
Hı.
Çıkamadı yukarı.
Neden?
Bak. Sabah nelerle uğraştığıma. Bak bak bak. Neyle uğraştım sabahın köründe.
<laughs> Ne yapmaya çalıştın?
Çok çaresizim. Gofret oradan çıkamıyor öyle yapınca.
Gofi!
Aa!
Hayır ya, bırakma garibimi dışarıda.
Bayağı garip ha.
Nasıl kıyıyorsun ona? Gofi gel oğlum.
Sabahın 6:45'inde horozlar uyanmamış, ben uyanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve gofret ah! Kapımda bir yaratık ağlıyor. Ciddi anlamda ağlıyor.
O şey senin uyandığın saati duyuyor sesini. O yüzden ağlıyor. Normalde gelip ağlamaz.
Tuvalete girince mi?
Kızım senin uyandığını anlıyor. Birinin uyandığını anlıyor. Bak mesela hafta sonu evde kalıyorsun ya, alışıyor sana. Pazartesi okula gittiğin zaman gün boyunca yukarı bakıyor. Sen aşağı ineceksin diye. Kapını kapatıp gidiyorsun ya. O zannediyor ki odadasın sürekli.
Çünkü kemiriyor. Bak odama girebilir. Onu artık geçtim. Ama odamda onu zarar verecek onun çok şey var. Bir, bilgisayar kablolarını kemir. Hadi kablo değiştirilir ama gofreti hayata döndüremezsin. Bu bir gerçek çarpılırsa. İki, bunları yiyor. Yani uzun süre burada kalan şeyleri yiyor. Evet efendim.
Evet, sen onları neden burada uzun süre biriktiriyorsun kızım?
Unutuyorum.
Unutmuyorsun. O biraz şey oluyor. Tembellikten oluyor.
Mutfak alt katta biliyor musun?
Evet, bir merdiven aşağıda. Çok uzakta değil.
Bir mi? Sayarım ama.
Kaç tane Süheyla? Bir merdiven orası.
Bir mer sayacağım sana. İddiaya giriyor mu?
Badallarını geç. Badallarını değil.
İddiaya giriyor musun?
Süheyla badallarını geç. Merdiven badalları ayrı bir şey. Merdiven ayrı bir şey. Arkadaşlar göstereyim size. Görüyorsunuz değil mi? Makarna yemiş.
Donmuş.
Noodle. Noodle şeyleri. Burada tavuk kızartmış büyük ihtimalle. Abisinin tavuğunu.
Pardon. Bu evde yemek ayrımcılığı mı yapıyor? Ben bir şey yemiyorum.
En son şikayet ediyordu çünkü nerede benim tavuğum diye.
Evet. Tamam. Onlar var. Gitar var. Gitarın teli koptuğu anda gofret aramızdan ayrılır.
Neyse şöyle bir şey arkadaşlar. Süheyla anladım ki burada odasını değil de
Odam çok tehlikeli. Kameranın önünde de bir şey var. Heh.
gofreti ne gibi bir şey var bir saniye. Evet, gerçek dünyaya döndük arkadaşlar. <laughs> Ne diyordum en son?
Sağ ol.
Ha, gofreti düşündüğü için, gofrete zarar gelmemesi için bu kadar.
Yoksa yapabileceği başka hiçbir şey yok benim odamda yani.
Yani.
Gider şu dolaba girer, oturur, uyur. Ama odamdaki patlayacak, çatlayacak çok şeyler çok olduğu için ve yukarı çıkıyor. Yatağımda da yatabilir. O da problem değil ama yukarıda da kablo var. Telefonumu şarja takabilmem için yukarıda kablolarım var.
Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar size, daha önce de göstermiştim, bakın orada.
Hani kabloyu şu kısmını alıyor ve kemirmeye başlıyor. O sesi geliyor yani. Çok kemiriyor.
Evet. Vallahi şu an yani tehlikeye atmamak lazım.
O yüzden
Gofreti de kabloyu da gereksiz masrafa girmemek lazım. Hayat pahalılığında lütfen bana masraf çıkarma.
o zaman gofreti at.
Hayır, gofret bu evin bir üyesi. Hiçbir yere gitmiyor.
Ben kendim sabah su içmiyorum okula giderken. Ona su vermek zorunda mıyım?
Evet, çünkü o taze su seviyor.
Aa, ben?
Gece boyunca verdiğimiz suyu içmiyor. Arkadaşlar maalesef böyle kötü bir huyu var. Öyle alıştı. Her susadığında bardakla su veriyoruz gofrete.
Bunu görüyor musun? Bu hiçbir zaman boşalmıyor. Niye biliyor musun? Her şuraya indiğinde ben diğer gün unutup bunun üstüne doldurup gidiyorum taze su.
Çok sağlıksız.
Peki senin kedin anne?
Ben bu hayat...
Benim kedim senden akıllı. En azından her içtiğinde taze su içiyor. Ya sen?
Bunu mu dedin gerçekten?
Ne dememi bekliyorsun? Arkadaşlar haklı değil miyim? Kedi bile her seferinde taze su içerken sen niye eski suyun üstüne üstelik o plastik sürekli su dolduruyorsun? Bu ne? Tembellik.
Bir şey soracağım. Sabahın 6'sında bir kalksana. Bir kalk da benimle aynı şekilde hazırlan, bir git bir ego saatine bak.
Kalkarım, hiç sıkıntı değil.
4 ego saatine, 2 ego saatine bir gitsen okula.
Akşamından doldur o zaman. En azından tazele.
Akşamından doldurunca kızıyorsun diye her gün sabah dolduruyorum ya.
Tamam o zaman 2 dakikada boşalt ve doldur. Nasıl üstüne su ekliyor mu ekliyorsun? Alt tarafı 1-2 saniye fazla tutacağım musluğa.
Sor bakayım gözün görüyor mu sabahın dolu olup olmadığını diye.
Her seferinde dil pabuç gibi.
Sen beni özlememişsin, çık dışarı. Bir de, gelmeyeceğim bu arada, bir daha haberin olsun.
<laughs> Nerede kalmayı düşünüyorsun?
Çok kırıldım. Çok kırıldım. Gerçek anlamda kırıldım. Büyük ihtimal bu videodan sonra büyük konuşmayacağız bir süre, haberin olsun. İkincisi. Sana ne ya? Giderim ben birine.
Sen bana küs yapamazsın ki.
Küs ne? Cümle bir daha kur.
Sen bana küs yapamazsın. Küs duramazsın.
Tut.
Hayır.
Yo yo tut bir. Ya dokun. Bay bay.
Söyle. Yarına yemek ne istersin?
Genelde yumurta yiyor mu diyor anne.
<laughs> Hayır be, çok nadir.
Ve yumurta pişirebiliyorum biliyor musun? Tek yapabildiğim yemek o zaten.
Al şu şişeni, dalga geçme. Bu arada bugün en sevdiklerini yapmıştım ama gelmedin. Yapacak bir şey yok.
Bir şey soracağım.
Evet.
Benim evde olduğum zamanlarda duyururum evde kim yaşıyorsa. Ben niye dışlanıyorum o zaman? Ben dışarıdayken mi benim olduğum aklına geliyor?
Dışlanmıyorsun. Hayır, sen aradın beni okul çıkışında, dedin ki arkadaşıma gideceğim dedin.
Ben sana dün ne dedim?
Kesin değildi.
Yarın gideceğim, orada duracağım dedim.
Ama kesin değildi.
Allah!
Tamam, sakin, relax. Neyse yarın yersin.
Sen bana hiç acımıyor mu? Ne yaptın?
Kaldırırım dolaba, yarın yersin.
Ne yaptın? Anne ayıp, anne anne ya.